Ay.
Ne koy? 58 sende mi?
Hı. Ah.
Benimki.
Ne?
Şu şey. Ben sen şunu.
Ay. Hej hej, tack så mycket.
İkisi de aynı değil mi? Evet.
Ha, aynı.
Öyle mi?
Galiba.
Ama buraya da durmuyor şuraya.
Olmadı mı?
Olmuyor ki orada düşüyor.
Sendeyiz baba. <laughs> Evet, az önce gördüğünüz üzere babam bunları astı. Ikea'dan almıştık. Hep şu aşağıda <laughs> duruyordu. Annem dedi baban assın diye. Öyle astık nihayet. Şimdi bu magnetlerimi buraya yerleştireceğim. İki tane aldım çünkü birine Türkiye'de gezdiğim magnetleri, satın aldığım magnetleri biriktirdik. Türkiye'nin her yerinde biriktirdiklerimi bir tarafa asacağım. Diğer tarafa ise yurt dışından aldıklarımı, hani başka ülkelerden aldığımı. Böylece hani daha kolay oluyor anlaması. Çünkü Türkiye'den çok fazla magnet aldığım için Yurt dışından aldıklarım arada kayboluyor. Hani tam görünmüyor, belli olmuyor. O yüzden şimdi bütün bunları tek tek asacağım. <laughs> Bakalım sığacak mı sığmayacak mı emin değilim. Yurt dışı olanlar sığar da Türkiye olanlar bilmiyorum pek sığar mı sığmaz mı? Bunlar normalde buzdolabındaydı. Ama biliyorsunuz ki mutfağı yenilemiştik. O yüzden buzdolabındakileri almak zorunda kaldım. Çünkü buzdolabının önünde bir dolap var artık. O yüzden bunlar da orada duramazdı. Şimdi bunları hızlandırılmış bir şekilde astığımda izleyeceksiniz. Evet, şimdi magnetlerimi buraya astım. Bu Türkiye magnetlerim. Hatta en başa Türkiye'yi tutturdum orada. Hani Türkiye oldu böyle anlaşılsın diye. Bu şekilde yaptım. Daha sonra bu da yurt dışına gittiklerim. Oranın magnetleri. Şöyle. Burası mesela Brighton'da staj yaparken almıştım. İngiltere'de bir deniz kenarında bulunan bir şehir. Londra'ya ortalama 1-2 saat uzaklıkta. Bu da Türkiye'de gezdiklerim. Daha çok gezip de alamadıklarım da var. Ama çoğu böyle. Şey çok hoşuma gidiyor. Ayder karışık <laughs> esprisi var. Bayağı hoş yani. Böyle işte. Daha birkaçı sığmadı maalesef Türkiye olanları. Burada mesela Tokat var. Burada bir şey varmış da bu düşmüş. Ne vardı hatırlamıyorum. Burada işte Kemaliye var. Sonra Büyükada var. Büyükada'dan almıştık. İstanbul var. İstanbul orada şeyde var. Dolapta. Tabloda. Ayasofya.
Diyarbakır. Diyarbakır burada da var. Şurada. Öyle yani. Bayağı hoş duruyor aslında. Aslında hepsi sığardı ama genellikle yurt dışına gittiğimde mesela 3 tane alırsan diyelim 5 euro oluyor. O zaman 3 tane alıyorum. Bir tanesi diyelim 2 euro oluyor. Hani 3 tane alınca daha mantıklı oluyor. O yüzden hani böyle bayağı çok oluyor hepsinden. Ama bir tane almaya çalışacağım. Türkiye'de de öyle. 2 tane alırsan 10 TL falan diye. O yüzden hani bir sonraki seyahatlerimde buna dikkat etmeye çalışacağım ve sadece bir tane alacağım. Yoksa bir ülkeden 3 tane alınca veya bir şehirden 2-3 tane alınca böylelikle yer kalmıyor. Ama bazen seçmesi de zor oluyor. Seçmesi <laughs> zor olunca hadi kampanya varmış, hani daha ucuz oluyormuş. Böylelikle almış oluyorum. Ama hoş durdu yani, güzel dolgun durdu. Bu arada Ikea'dan almıştım ben bu magnetleri. 99 krondu sanırım. TL'ye çevirince ne kadar oluyor bilmiyorum. İstiyorsanız çevirebilirsiniz. Öyle şimdi. Hoşuma gitti yani, çok beğendim. Açıkçası. Güzel oldu yani buraya. Böyle. Cuma günü de Budapeşte'ye gidiyorum, Macaristan. Oradan da magnet alacağım. Onu da oraya koymuş olurum. Evet, şimdi saat 4'e geliyor ve ben ilk öğünümü yiyeceğim. Bir iki vlog önce söylemiştim, diyet yapıyorum ben. Ya tabii ki de diyette kahvaltı önemli, kahvaltı saatinde. Ama benim uyku düzenim bu aralar biraz bozuk olduğundan <laughs> kahvaltıyı pek vaktinde yapamıyorum. Bir de işte markete falan gittik. Ikea'dan paket gelmişti, onu almıştık falan filan. Burayı falan yapayım derken anca oldu. Şimdi yiyorum. Ki zaten çok acıkmadım aslında. Akşam yemeğini de bekleyebilirim. Hani bir öğün beslenmiş olurum ama bir şeyler yiyeyim dedim yani. Bu arada 2 kilo verdim. Yüzümde hissediyorum <laughs> bunu. Ben kilo, yani 1 kilo falan alsam bile yüzümde hemen belli oluyor. Hani buralarım yine belli oldu. Hani kemiklerim ortaya <laughs> çıkıyor. O yüzden mutluyum 2 kilo verdiğime. Çünkü bayağı kilo almıştım. Yani 5 kiloya yakın almıştım. Onun 2 kilosu gitti. Kaldı 3 kilo daha.
Şu an tam 3 kilom var. Yani gerçekten tam 3 kilo var. Yarın 3 kilodan daha aşağı inmiş olacak. O yüzden mutluyum. Akşama da bir ton balıklı salata falan yerim. Merak eden varsa vanilyalı yoğurt yiyorum. Çikolatalı, muzlu, yani kurutulmuş muz müslisi yiyorum yani üstüne. Günlük vlog çekmeyi çok istiyorum ama bazen hani gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Ve hiçbir şey yapmayınca çekmek de bilmiyorum. Aslında başka YouTuber'lar bir şey yapmayınca çektiklerinde izlemesi zevkli oluyor ama sanki ben yapınca kötü olacakmış gibi hissediyorum. Öyle işte bu arada bu videoyu yarın paylaşırım akşam. Cuma sabah Budapeşte'ye gidiyorum. 72 saatlik bir, yani 3 günlük bir Dubai, aman Dubai diyorum. <laughs> Dubai beni almış. Budapeşte seyahati gelecek. O videoyu da muhtemelen yani tatildeyken editleyebilirsem uçakta falan. Pazartesi sıcak sıcağına atmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Bu aralar kitap okuyorum. Bu kitabı önceden almıştım D&R'dan. 20 TL. Bu kitabı seviyorum. Tam böyle hani gençlik kitabı, romantik komedi o tarzda. Ben bunu önceden okumuştum. Yani tümünü değil yani. Hemen hemen şu kadar yine okumuştum. Sonra bunları rafa kaldırdık. Ve bir daha kitap okumadım. O yüzden hikayenin çoğunu unuttum. Baştan başlamak zorunda kaldım. Şimdi her gün okumaya çalışıyorum az da olsa. Şimdi kahvaltımı ederken bir yandan da kitabımı okumayı düşündüm. Sonra da akşam yemeğinde muhtemelen görüşürüz.
Hey. Evet, şimdi McDonald's'tan az önce Uber söyledik, dondurma falan söyledik. Kapıyı bir açtım, baktım yan komşu. İkinci, üçüncü kez oluyor bu. Uber'ciler gidiyor benim paketimi oraya koyuyorlar genelde. Kaç kere gidip oraya gidip almak zorunda kaldım ama bu sefer komşunun galiba kapı zilini çalmışlar. Yazık, kadın da tam bizim kapıya geldi. Bildirim geldi hani paketinizi bıraktık diye. Tam kapıyı açtım, baktım buradaki Uber'ci Pakistanlı ve Hintli. Baktım İsveçli bir kadın <laughs> çıktı. Baktı suratına, ayaktan başladım, <laughs> surata doğru gitti. <laughs> Baktım bizim komşu. <laughs> Ay çok komik oldum. Ay kaç kere oldu bu ama hiç kapı ziline basmadılar. İlk bu sefer bastılar sanırım. Ay Allah'ım yarabbim. Ben de tam çekiyordum paketimi alacakken. O sırada kadın çıktı karşıma. O yüzden video kapatmak zorunda kaldım. Neyse, bunu anlatmak istedim. Çok komik oldu yani.